Hii, siz ne yapıyorsunuz böyle?
Buradayım.
Siz ne yapıyorsunuz?
Cicciobello'yu yıkıyoruz.
Cicciobello'yu mu yıkıyorsunuz?
Evet.
Niye yıkıyorsunuz peki?
E, kirlenmişti. Kirlenmişti.
Kirlenmişti. Benden habersiz yapıyorsunuz, öyle mi?
Öyle.
Öyle. Bir de öyle diyorsun yani. Hmm. Bakayım şu Cicciobello'ya.
Yapmadım.
Saçını ıslatmayın bari.
<laughs> Bakın suya arkadaşlar.
Bakayım ne kadar su var dibinde. Hı, tamam, az varmış. Siz benden habersiz nasıl yaptınız bu işi?
Arkadaşlar bakın çiş yapıyor.
<laughs> Kıyafeti nerede bunun Mina?
Oyuncakların
Kıyafeti, kıyafetleri oyuncağın içinde mi?
Evet.
Tamam, o zaman yıkadıktan sonra hemen kıyafetlerini giydirin, tamam mı?
Üşür.
Evet, üşür.
Ve bitti çişi. <laughs>
Ama üstünüzü ıslatmayın. Islatırsanız oyununuza son verebilirim.
Merhaba.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Mihra?
Tamam.
Tamam. Anlaştık mı?
Anladık.
Anlaştık mı dedim.
Burada ben burada ben ee, parkta oynarken hastayım demiştim ya arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi daha da kötü oldum. Çok güzel.
Olursun olursun.
Çok güzel.
İyi olursun.
Ateşim de çıktı.
İlaçlarımızı içiyoruz. İlaçlarımızı içiyoruz. Daha iyi olacaksın. Bakayım şu Cicciobello'ya.
Ateşim de çıktı.
Ne yapıyor burada?
<laughs>
Aa, zavallı Cicciobello.
Çiş yaptım.
Aa. Gözleri de bakayım şunun gözlerine, bir de bir maviş maviş gözleri varmış. Tamam, biraz aşağıdan yap, üstünüzü ıslatmayın, tamam mı kızlar?
Çiş. Miran'ınki çok ıslanmış.
Tamam. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Su bitti.
Tamam.
Gel popişini de yıkayalım. Dön bakalım.
Saçını ıslatma bence. Saçını ıslatırsan bozulur saçları. Bebek, oyuncak bebeklerin saçlarını yıkadığın zaman genelde bozuluyor.
Ama bazıları ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapıyor?
Is, e, ıslatıyor.
Hı hı.
Sonra kuruluyor, sonra tarıyor. Mis gibi oluyor.
Ha, aynı biz, aynı insanlar gibi yapıyorlar yani.
Deneyelim mi? Deneyelim. Bence.
Sonra hayır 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 ıslatma, hayır anneciğim.
Sattım.
Hayır, çıkar çıkar çıkar. Islatma. Bak neden ıslattın Mina?
<laughs>
Ben sana demedim mi ıslatma diye?
Gel saçını yıkayalım bari şurada.
Onun saçları eskisi gibi olmaz ki o zaman.
Ben yaparım onu tararım.
Zavallı Cicciobello'yu ne hale soktunuz ya.
<laughs> Saça bakın arkadaşlar.
Ay, ay canım benim. Cicciobello. Bunlar sana neler yaptılar böyle?
<laughs> Kafamı yıkıyorlar. <laughs>
Bari bir tane küvet alalım da bebek küveti onunla yıkayın bari.
O saçlarım güzel. <laughs>
Bak ya. <laughs> Ay.
Ben bu Cicciobello'yu çok seviyorum.
Ben bunu çok...
Lütfen kibar davranır mısınız kızlar? İkisi de bir yandan mıncık mıncık mıncıklıyorlar ya. Bak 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 bak. <laughs> Çok mu hoşuna gitti kız?
Tamam saçım bitti.
Mihra.
Bir de şöyle yapalım.
Ay zavallı bebek. Yani bir canlı bebeği böyle yıkasaydınız kim bilir neler olurdu o bebeğin başına. Kesin ölmüştü yani.
<laughs>
Bak ya. Bebek böyle mi yıkanır ya? Sizi yaramaz kızlar sizi.
Ya bir bakalım. Burada ayıp. Pupuşunu görmeyiniz. <laughs> Mis gibi.
Ay <laughs> ne hale geldi güzelim. Güzelim bebek ne hale geldi ya. Gel seni bir çekeyim gel. Ay canım benim. Seni ne hale getirdi bunlar?
Oh, mis gibi. Ben bunu kurutacağım arkadaşlar. Uy. Çok ıslandı. O saçı geliyor. Oh mis gibi. Oldu. Anne.
Küvet alalım bir tane bebek küveti bari sabunlayın güzelce, bir tane de size lif ayarlayayım.
İyi geldi. Anne.
Efendim?
Gelin arkadaşlara göstereyim.
Hı?
Gel arkadaşlara göster.
Neyi göstereyim?
Nasıl yıkıyoruz? Ee, Cicciobello'yu nasıl yıkıyoruz?
Hmm. Şampuansız yıkıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Nasıl böyle bir yıkama tarzı mı olur ya?
Şampuan getirelim mi?
Olmaz. Şu anda hazırlıksız yakalandık. Benden habersiz yaptığınız için.
Ay zavallıcık.
Şu anda maalesef olmayacak. Başka bir gün e, küvet alalım. Küçük bir küvet, tamam mı?
Bence de.
Bir dahaki videomuzda yapalım mı?
Yapalım.
Güzelce güzel vücudunu sabunlayın, başını sabunlayın. Ondan sonra güzelce yıkayın. Bir de saçlarını kuruturuz, tararız. Tamam mı bir dahaki videoda?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi bakın.
Ay, ay canım benim. Yerim seni ben. Ay, benim küçük kızım da burada.
Gel şöyle bir daldıralım seni. Mis oldu.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ay zavallı bebek ya. Ay zavallıcık. Şu saçlara bakın.
Arkaya bakın.
<gasps> Ay canım.
Uy. Dur Miraç çek elini. Ay.
Bak bir de tersten yıkıyor kızım. Oturttur var ya. <laughs> Ay çok komik galiba. Mihra çok mu komik?
Komik.
Ha, komik. Evet komik. <laughs>
Gel sana şöyle yapıyorum.
Bir daha benden habersiz böyle şeyler yapmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Sen?
Söz.
Aferin.
Bakın.
Bir daha haberli.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Oy.
Yaramaz kızlarsınız siz. Benden habersiz böyle şeyler yapıyorsunuz.
Arkadaşlar Mihra da saçını yıkıyor.
Hayır, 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 olmaz.
<laughs>
Hayır. Sen saçını yıkama. Sen bugün banyo yaptın zaten.
Ben de yaptım.
Evet, banyo yaptınız.
Herkes mis gibi oldu. Cicciobello da mis gibi oldu.
Aynen. Bir o yıkanmamıştı, o da yıkandı bu arada.
<laughs>
İyi oldu yani.
Bu sefer de başkasını yıkarız.
Mihracığım hayır, saçını ıslatma. Hayır bak.
Bakın Cici Bello.
Saçını ıslatırsan alırım bebeği senden.
Bakın Cici Bello'ya vuruyorum.
Alırım elinizden bak.
Tamam.
Saç ıslatmak yok.
Bakın. Bakın her yeri temizliyorum Cici Bello'nun saçıyla.
Bakın.
Tamam. Hadi bakalım.
Mis gibi. Sıkalım şöyle. Çek bir dakika kafanı.
Bence yeterli Mina, tamam.
Her yerimiz ıslandı.
Bence yeterli. Hadi onu şey yapalım, götürelim, koyalım bir kenarda süzülsün gariban.
Yok ben şöyle yapacağım. Kurutacağım.
Mihracığım sen bana söz vermedin mi az önce?
Sonra koyayım.
Verdim.
Ama neden yapıyorsun pekala?
Verdim.
Hayır, ağza alınmaz, pis o su, pis.
Anne tarak getirip tarayalım mı? Merak ettim.
Anne, anne,
Ne istiyorsun? Sen de mi tarak istiyorsun? Bekle bekle, tamam getiriyorum. Al bakalım.
Bakın.
Tamam hadi tarayın. Önce ablan tarasın.
Dur bir dakika Mihra. Sen de arkanı tara. Mis gibi.
Ay ne güzeldi saçları ya.
Ben bunu kıza çevireceğim.
Ay canım, ne hale getirdiler seni böyle.
Ben bunu kıza getireceğim.
Bu iki tane cimcime şımarık kızlar sizi ne hale getirdi.
Oh. Mis gibi oldu.
Efendim.
Bakın.
Güzel oldu. Bu imaj da yakıştı yani. <laughs>
Artık böyle yapacağım her zaman.
Tamam.
Anam tipe bakın. Şimdi kaldırıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Kaldır bakalım. Hayır öyle yapmayacaksın anneciğim. Öyle olmaz ki. Bak ne güzel taradın. Bir daha öyle tara. Bir daha tara. Tamam. Önünü de güzelce düzelt.
Suyu koyalım. Dur bir dakika ıslatalım.
Hayır anneciğim, ıslatmana gerek yok. Zaten ıslak saçı. Saçını güzelce yandan tara.
Şöyle kız gibi yapıyorum, dur.
Minacığım yandan tara anneciğim. Bakayım nasıl oldu. Aa çok güzel oldu. Bakayım. Ne güzel oldu.
Böyle yaptım.
Hı hı.
Oy. <laughs>
<laughs> Tamam. Tamam tamam yeter artık. Saçını mahvettiniz Cicciobello'nun. Olmaz. Olmaz, tamam yeter. Tamam. Tamam.
Hadi bay bay.
Tamam hadi hadi bay bay yapın.
Bakın Cici Bello çok. Bakın bakın video e, Cicciobello nasıl oldu ama ben annemden gizli yaptım.
Mihra. Evet aynen, benden gizli yaptığınız için. Neyse hadi bu seferlik affediyorum sizi. Bir daha yapmayın, tamam mı?
Tamam mı?
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar deyin.
İyi akşamlar. Ben devam ediyorum.
Bay bay.
Ben bunun saçını kurutacağım.